Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte SONOYUNCU'da Bedwars oynamaya çalışacağız. Bu arada like atıp abone olursanız beni çok ama çok mutlu etmiş olursunuz. Hep Craft Rise'da Bedwars oynuyordum. Bugün kendimi bayağı bir geliştirdim ben Bedwars oynama konusunda. Bugün Bedwars oynamaya çalışacağız. Bu arada arkadaşlar 100 abone olmama gerçekten çok az kaldı. Artık 100 abone olalım. Bence hak ettik 100 abone olmayı. Toplayalım şöyle. Tam 90 aboneyiz. Bir 10 abone daha lazım 100 abone olmamız için. Şimdi orası boş. Kim gelebilir bize? 6 CPS iyi mi diyor. Şimdi bakın 6 CPS'i nasıl rahatça geçeceğim jitter click'le. Evet 10 CPS. Jitter click'le bazen 13 CPS olabiliyor. Evet 10 CPS, 11, bazen 12 CPS oluyor. Böyle jitter click'le oluyor. Zaten fazla jitter click kullanmıyorum ben. Jitter bridge'de biraz kullanıyorum. Onun dışında biraz gereksiz. Çünkü mouse'unuz çok sallanıyor. Böyle rahatça rekt de atamıyorsunuz. O yüzden jitter click bayağı gereksiz geliyor bana göre. Kırmızı adama doğru gidiyorum. Gibi kayıyor. Küçücük alan bırakmışım zaten mouse'a. Bir de hassasiyeti düşürmem lazım benim. Neyse sıkıntı değil. Biraz alalım. Şöyle geliyor musun sen bana? Oo, uzaya kadar çıkma harekatı başarılı geçiyor sende. Evet görüşürüz. Benim gerçekten işime gelir. Öyle bir iş yaparsan başına böyle şeyler gelir zaten. Kırmızıya doğru gidiyoruz. Evet kırmızıya eleyeceğiz. Şimdi bakın çok iğrenç ve gıcık bir oyun oynama biçimiyle adamı ne hale getireceğim. Yeni bir taktik buldum. Bakın izleyin şimdi. Sen öyle olursan ama. Kanka biricik kal. Hı hı. Hı hı. Görüşürüz. Şöyle alalım da. Tamam şimdi yedim seni. Gap'imi de yiyorum. <laughs> Altınlar.
Bekledim, altınları atıp öyle kıracaktım. Artistlik yapacaktım ama öyle artistlik yapmaya da fazla gerek yokmuş. Şöyle demir setimi çekiyorum. Adam zaten aslında şöyle yapacaktım. Altınları atacaktım. Sonra bedini kıracaktım. Altınları alacakken de vurup kesecektim. Çok artistlik yaptım ama keşke yapmasaydım. Şöyle kafama atlayacaksın biliyorum. Daha düzgün atlasaydın yani. <laughs> Görüşürüz. Öyle yapılmaz zaten hain herif. Çok ince bir yerden vurdum adama. İyi ki de vurabilmişim. Armutsun mu diyor bu. Kim bu? <laughs> Bana armutsun diyor. Ne armudu ya? Beni armuda mı benzetti? Ben armuda mı benziyorum sizce? Armutsun aga diyor ya. Benim armuda benzer bir halim yok bence. He, şimdi sinir edeceğim seni, gel. Gel pembe gel. Gel gel. Görüşürüz kardeş, eyvallah. Ya sen mi kıracaksın illa onu? Tamam kırabilirsin. Ele bari adam ya. Çaldı benden pembe. Hemen şöyle toplayalım. Kendimize demir kılıç alalım. Hoppala. Şimdi direkt ortaya gidiyorum. Adamları biraz sinir edeceğim. Bak suyu kapatmadan gitmiş ya. Evet artık pembe var orada bir tane. Pembeyi de yok ettik mi meydan bize kalacak sarıyla. Sarı da ortaya çöktüyse zaten ayvayı yedik demektir. Pembe bana geliyor. Çok güzel. Güzel bir dayak yeriz pembeden. Benim bedimi kıramaması çok iyi oldu ama pembe şimdi kıracak. Çok da güzel kıracak. Geldi mi pembe? Geldi mi bunlar? Gelmedi sanırım. Pembe benim bedde mi? Değil. Nerede bu adam ya? Ölemez zaten. Evet içeride sanırım. Pembeye güzel bir dayak şov yapalım. Ha, fullemişsin kendine. Fullemişsin kendine, öyle vuruyorsun zaten. Fulleyip vurmak ne kadar kolay ya. 2 tamam. Pembeyi yenmemiz aşırı zor olacak. Bizi çiğ çiğ yer pembe.
Şöyle kılıcımı aldım. Şimdi yansın bakayım pembe beni. Pembe çok sinirli ve hile bir şekilde oynuyor. Ve bana da geldi zaten. Aferin sana, büyük başarıydı zaten gelmen. Ateş topu olsaydı kafana kafana atardım ama neyse. Merdiven taktiği yapıyor terbiyesiz ya. Ben de sana hiç görmediğim bir taktik yapayım mı şimdi? Jitter canavarı taktiği. Kırmak o kadar kolay değil işte. GG seni. Beni böyle havada kesemezsiniz rahat rahat. Şu an bir tek sarı ve ben kaldım. Sarıya rushlama vakti. Geleyim mi diyor. Gelirse ne kadar güçlü olduğunu biliyorum şimdi ben. Evet. Eyvallah abi, ben gittim zaten. Gelmeseydin ya. Hiç gelmeseydin. Oyun bitti zaten. Sen beni eledin. Adamdaki sete bak ya. Niye geldin sen? Oyundan çık kardeş. Oyundan çık. Gap atla zaten. Ben dayağı yedim ki senden. O kadar set olmuşsun, beni yenemeyeceğini düşünüyor. Ha, kır yatağı da zaten. Kırmayacak. Puan kasıyor adam bende. O kafası rahat adamın. Direktimi bassaydım şimdi görürdün. Yine arkamda bekleyecek gıcık ya. Kardeş yani sen kadar hain biri yok bu dünyada. <laughs> Ya hain ya. O kadar indiriyor canımı, topa çevirdi beni. Ha, elmas kılıcını da al zaten. Az almıştın. Güçsüz duruyorsun sanki. Terbiyesiz ya. Terbiyesiz, bir de hep canımı dolduruyor. Madem öyle ben bir demir kılıç alayım, öyle vs atalım. Bak bak bak, hepsini alıyor bir de. Ya topa çevirdin beni, yapma abi. Acımasız mısın nesin, yapmayın. Okey, adamın canı vs istiyor. Kapat her yeri. Demir kılıç falan al dedi. Şimdi buna farklı bir taktik yapmam lazım. Elmas set olmuş. Demir kılıç alsam bile dayağı yiyeceğim bundan. Vur bir tane.
Adam resmen benimle dalga geçiyor ya. Videodayım diyeyim. Videodayım. Videodayım. Ayıp. Ozan. Küçük ama. Ne? Al bunu diyor. Evet, bunu verdi. Verdiği kılıca bak, Sharpness birliği, sen beni kesemezsin. YouTube olduğunu duyunca çok iyi oldu ama. Tamam hadi 1, 2, 3 gel. Seti çok iyi adamın. Setin mükemmel. Evet, demir kılıç verdi Sharpness birliği. Seti atamayacağına göre bekle. Ortaya gidim, set alayım. Tamam. Setsiz olmaz. Setsiz olmaz, canın gitmiyor. Ortaya gidip hayır. Dövme abi. Abi dövme, yok yok.
Evet abla.
Bekle. Bir altın kaldı. Adam resmen benimle dalga geçiyor. Yapılmaz bu ya. Şimdi bir dakika. İki tane ateş topu.
Kazma kazma dedin, kazma dedin, hain herif kazma dedin ya, yapılmaz. Neyse arkadaşlar, bence bugünlük bu kadar yeter. Adam bizi top gibi sektirdi. Ya olmaz böyle yani. İyi oynayacaktık ya. Adam gibi oyun oynayacaktık. Resmen top gibi sektirdi bize. Neyse arkadaşlar. <laughs> Şu an çok kötü sinirim bozuldu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşça kalın ve...